Benim çocuğum orada ne yaşadı? O günün en büyük beklentiyi bırakın demeye çalışıyorum.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk ama önce herkese abone olun demek istiyorum. Çok güzel izlenmeler oluyor. Abone olurlarsa daha fazla içerik üretebileceğiz. O yüzden önce bunu söylemek istiyorum.
Evet, izleyicilerimizin çoğu kanalımıza abone olmayan kişiler. Abone olurlarsa biz de daha iyi içerikler üretip daha fazla kişiye ulaşabiliriz.
Evet.
Hocam, okullar açıldı.
Evet.
Öğretmen olarak sizin de yeni eğitim öğretim döneminiz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok kritik bir sorumuz var hocam.
Hı.
Okullar açılınca annelerin çocukların kaygısını yönetmesi gerekiyor. Çocukların yaşadığı sıkıntıları gidermesi gerekiyor. Çünkü daha çok anneler muhatap oluyor bunlar.
Hı hı, hı hı.
Anneler ne yapacak?
Daha çok anneler muhatap oluyor ama babalara da rastlıyoruz gerçekten. Çok kıymetli babalarımız da var bu arada. Onları es geçmeyelim.
Mutlaka.
Şöyle, yani çok boyutlu bir süreç bu. Çocuklarımızın bir yaz tatilinde o serbestlik zamanların çok bol olduğu bir dönemden çıkıp şimdi düzene, her şeyin planlı olduğu, her şeyin bir zamanlamasının olduğu bir döneme geçmelerinin getirdiği bir sürü sıkıntı var. Bir de sürekli bir şeylere odaklanıp bir şeyler öğrenmek zorundalar. Hani dikkatlerini toparlamak zorundalar. Çok boyutlu. Yani bakalım neresinden tutacağız bugün bu videoda bunun, bu konunun.
Şöyle başlayabiliriz hocam.
Evet. Evet.
Yani isterseniz öğrencileri birkaç klasmana ayıralım.
Hmm, olabilir.
Ee, en kritiklerden bir tanesi okula yeni başlayan çocuklar.
Evet.
Yani onlar için sadece okul hayat değil, yeni bir hayatın başlangıcı var aslında.
Evet.
Mesela birinci sınıfa yeni başlayan bir çocuğun annesi ya da babası nasıl yaklaşmalı, nelere dikkat etmeli?
Evet, saatlerce anlatsam bitmez ama çok kısa önerilerde bulunmaya çalışacağım. Zaten her zaman söylediğim gibi ben öncelikle çocuklarımın duygularını çok önemsiyorum. Yani burada okulda ne yaptın, ne oldu, şunu mu öğrendim, bunu mu öğrendim, bunları hep bir kenara lütfen atalım. Yani ne olup bittiğinden ziyade benim çocuğum orada ne yaşadı, ne hissetti, kendini nasıl hissettiği odaklanıp ve yaşadığı şeyleri de yargılamadan, sınıflamadan, öyle sadece aa demek bunu hissettin. Yani böyle sevecen bir merakla yaklaşmamız gerekiyor çocuklarımıza. Bunun haricinde evet, okul onlar için yepyeni bir ortam, planlı, her şey daha önce daha serbest zamanlarda istedikleri gibi hareket edebilirlerken şimdi işte kırk dakika boyunca sırada otur. E, tabii ki birinci sınıfta daha eğlenceli vakit geçiriyorlar, daha çok oyun oynuyorlar ama yine de onlar için çok böyle alışılageldik bir durum değil. Beklentiyi de çok yüksek tutmamak gerekiyor. Yani bazen şeye kapılabiliyoruz. Aa, arkadaşı bütün gün oturmuş sırada ama benimki oturamamış. <laughs> Oturamayabilir. Ya okul bir bahçe, nörolojik bir bahçe. Böyle rengarenk çiçeklerin olduğu, herkesin beyninin çok farklı çalıştığı, öğretmen de dahil. Yani hepimiz farklı bir beyin yapısına sahibiz, parmak izi gibi. Biz de e, hani bunun bilincinde olarak yaklaşırsak eğer, evet arkadaş öyle oluyor olabilir ya da öbürü çok hareketli olabilir ya da benimki çok oturmaktan hani oturuyor bütün gün kalıyor olabilir. Hani hepsi farklı çocuklar, hepsi farklı bireyler. Ben farklıyım, o farklı. Öncelikle Normalleştirme isteğini bir kenara bırakmamız lazım. Şimdi normal kavramı aslında normdan gelir. Norm nedir? Bir grubun ortalamasıdır. Yani norm değeri işte o, o gruptaki kişilerin değerleri toplanır, aritmetik ortalaması alınır. O değer normdur. Yani benim çocuğum o normun altında olur, üstünde olur, şurasında olur, burasında olur. <laughs> Hiç önemli değil. Yani benim çocuğum zaten kendi olmaya geldi. Birileriyle aynı ve ortalamada o ortadaki değerde olmaya gelmedi. Bir kere öncelikle bundan çıkalım. Çocuğum bakalım ne çıkacak? Yani çocuğumdan hangi renkler çıkacak? Belki bugün kırmızı, yarın sarı, öbür gün yeşil. Yani her gün de aynı renk olmayabilir. Eyvah bizimki de kırmızı çıktı da demeyelim yani. Bugün kırmızıdır, öbür gün başka bir renk de olabilir. Beklentiyi bırakın demeye çalışıyorum. Yani bir şey olma, bir sınıfa koyma, dahil etme beklentisini bir bırakın.
Çocuğumuz sınıfta, okula başladı.
Evet.
Aslında okula başlarken hayata da en büyük adımını atmış oluyor. O dakika itibariyle, yaşı itibariyle daha ileride daha büyük adımlar da atacak belki.
Evet. O günün en büyük. Çok normal aslında çocukların orada ağlıyor olmaları. Yani beni de hiç bilmediğim bir yere götürseler ben de hani ağlayabilirim. Öncelikle onların bu duygusunu, ya bunu böyle hissetmene gerek yok. Bakın her zaman bunu söylüyorum. Çocuklarımız hangi duyguyu hissediyorlarsa hissediyorlardır. Yani önce bir o duyguyu kabul edeceğiz. İlk işimiz bu. Demek ki bunu böyle hissediyorsun. Yani sen buraya okula geldiğinde kendini iyi hissetmiyorsun. Yani kabul edelim.
Korumasız mı hissediyor hocam çocuklar?
Evet, aslında hani güven problemi olan çocuklarımız yaşıyorlar genelde bu durumları. Yani bağlanmayla ilgili bir yerde bir hata yapmış oluyoruz. Bu da yine isteyerek olan bir şey değil. Çocuğumuzun güvenli bağlanmasında bir sıkıntı olabiliyor. Ki hani annemden ayrı vakit geçiriyorum, başıma ne gelecek ve bir daha geri dönebilecek miyim? Annem geri döndüğümde orada olacak mı? Aslında bunu daha küçük yaşlarda çoktan atlatmış olması gerekirken bazen bu ilkokul çağına kadar kalabiliyor.
Yine oklar bize dönüyor yani.
Ya bizde zaten yani çocukların nasıl bir kabahati olsun ki ya, her şeyi bilen biziz. Sorumluluk hep bizde. Bilmesi gereken biziz. Onu nereden bilsin? Yani burada biz çocuğumuzun yaşadığı olumsuz duyguyu kabul edeceğiz önce. Ve bize ihtiyacı olduğunu fark edeceğiz. Ve ihtiyacı olan şeyi verip ondan sonra da ondan yeni bir duruma adapte olabilmesi için onun yanında olacağız.
Bunu nasıl yapacağız işte hocam? Yani söylemek evet.
Evet. Evet.
Fakat örneklendirirsek, çocuk okula gitmek istemedi.
Hı. Hı hı.
Akşam da eve geldi ağlıyor.
Hı hı.
Ertesi gün onu kaldırmak zorundayız.
Hı hı.
Onu ne diyerek kaldıracağız?
Evet. Şimdi okula gittiği zaman ne yaşadığı önemli. Öğretmeniyle kurabildiği, hani bağ kurdu mu kurmadı mı? Bunlar öğretmeniyle etkileşimde olur zaten bu tarz sıkıntı yaşayan çocuklarımızın aileleri mutlaka. İşte öğretmeniyle arasında geçen diyalog, arkadaşları ile arasında geçen diyalog ya da orada hani sınıftayken ne yaşıyorsun, ne hissediyorsun? Onun üzerine sohbetler etmemiz lazım. Ve diyelim ki çocuğumuz dedi ki ya anne işte orada sırada otururken ben sanki kendimi uzayda gibi hissediyorum, kendimi güvende hissetmiyorum dedi diyelim. Olur mu canım? Öyle şey hissetme. Yine bunu demeyeceğiz.
Demek böyle hissediyorsun. Tabii bir sürü tanımadığın insan var. Bu kadar tanımadığın insanın arasında kendini böyle hissetmen çok normal. Öğretmeninle de daha tanışmadın, okulda yeni bir ortam, oradaki herkes senin için şimdilik yabancı. Bunları böyle hissetmen normal. Aa kıyamam, bütün gün demek ki kendini böyle zor bir duygu durumu içerisinde hissettin. Senin yanında olamadığım için ben de şimdi bunu telafi etmek istiyorum. Sana sarılmak istiyorum. Biraz kucağımda vakit geçirmek ister misin?
Bu biraz daha bağı kuvvetlendirmez mi?
Gibi. Bağı kuvvetlendirir, bağımlılığı değil.
Ama okula gitmesini daha da zorlaştırmaz mı?
Hayır, orada bir şey yaşadın ve ben bunu görüyorum, kabul ediyorum. Burada seni bekleyen, senin duygularını anlayan ve senin duygularına kucak açan bir annen seni bekliyor. Sen gideceksin, geri geldiğinde yine bu kucak burada seni bekliyor olacak. Bunu veriyor olmamız lazım.
Peki hocam, özellikle birinci sınıfa başlayan çocuklar için okula alışmanın belli bir süresi var mı?
Hı hı.
Yani şu kadar sürede alışmalı diyebiliyor muyuz?
İki ay bulan öğrencim olmuştu ama onun haricinde birkaç hafta içerisinde genellikle çözülür ama dediğim gibi başka sınıflarda da yine iki ay bulan durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Karşılaşıldı.
Evet, maalesef.
Peki hocam, bir çocuk okula geldiğinde, siz yıllardır öğretmenlik yapıyorsunuz, çok fazla öğrenciyle muhatap oldunuz.
Evet.
Onun okul hayatının nasıl ilerleyeceğine dair yaptığınız gözlemler neler oluyor?
Yani okulun ilk gününden çocuğun okul hayatının nasıl geçeceğine de.
Evet. Böyle bir şey mümkün mü ya da?
Değil. Değil. Hiçbir zaman asla ay bu çocuktan şöyle bir şey olmaz, ay bu çocuktan bu olur. Bunların hiçbiri hiçbir zaman tutmaz. Çünkü böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Yani bu nöroplastisiteye inanmamak olur. Yani varsayalım ki çocuk okula başladığında belli bir seviyede ve o seviye okuma yazmayı bile öğrenmedi, ona güçlük çıkarıyor. Bu da aşılıp çok çok ötesine gidilip kimsenin ummayacağı noktalara gelebilir bu çocuk. Ya da okula başladığında okuma yazma biliyordur, kendiliğinden çözmüştür bunu. Fakat hiç emek harcamayarak, buna güvenerek, kendini salarak, hayat, okul hayatı boyunca hiç çaba harcamayarak çok çok gerilerde yer alabilir ilerleyen yıllarda. O yüzden bizim tek kriterimiz çocuğumuzun çaba harcaması. Çaba harcıyorsa eğer bir çocuk, her şey mümkün. Zaten nöroplastisitenin en temel ilkesi de budur. Tekrar ve yani istikrar diyelim. İstikrarlı bir şekilde yapılan tekrar her durumun üstesinden gelmeye e, öyle ısrarcı <laughs> demeyelim de yani istikrar.
Israrcı olmak gerekiyor yani.
Hani ısrar biraz böyle hani inat gibi, yapacaksın gibi değil de istikrar, tutarlılık, bir şeyin devamlılığını sağlamak. İşte bir gün yapmak, iki gün yapmak, beş gün ara vermek değil de tutarlı bir şekilde üç günde bir bir şey yapmak ya da iki günde bir bir şey yapmak şeklinde düşünebiliriz bu istikrarı.
Hocam o zaman çok hızlıca birinci sınıfa başlayan çocuğu olan annelere ve babalara dört tane beş tane hap bilgi sayabilir misiniz? Nasıl davranmaları lazım?
Evet. Uyku düzenine ailece çok önem vermemiz gerekiyor. Burada da tutarlı olmamız gerekiyor. Çocuklarımızın büyüme gelişme hormonları gece on buçuk on bir civarında karanlıkta, derin uykudaysa salgılanmaya başlıyor ve gece üçe kadar sürüyor. Aşağı yukarı bunlar ortalama saatler tabii ki. Lütfen bu saatlerde çocuklarımızın derin uykuda, karanlık bir ortamda derin bir uykuda olduğundan emin olalım. Sağlıklı büyümelerini, hücrelerinin sağlıklı yenilenmesini istiyorsak. Bu bir. İkincisi, duygular çok önemli. Çocuklarımızın hep duygularını önemseyelim. Üçüncüsü, beslenme. Paketli gıdaları lütfen hayatlarından çıkartın. Sonra tam paketli gıda yedirmeyelim, ne yedirelim? Hatırlatma, mutlaka hepiniz biliyorsunuz ama bir tekrar e, hatırlatma olsun. Çoklu doymamış yağ asitleri beynimizin, beynimiz bir motorsa oranın motor yağı da çoklu doymamış yağ asitleridir. E P A ve D H A için omega üç diye bildiğimiz o yağ zincirlerinden tüketmemiz gerekiyor. Bunlar da tabii ki işte ceviz gibi, badem gibi, fındık gibi böyle şeyleri hani tüketmemiz gerekiyor ama bunların da kavrulmamışları. Çünkü ısı bu yağ zincirlerinin formunun değişmesine sebep oluyor. Mümkünse kavrulmamış olanlarını tüketmeye çalışın. Balık yağı tüketin. Çocukların hareket etmelerine izin verin. Yani bolca hareketli aktivite koyun hayatlarına. Çünkü okulda maalesef çok hareketli ortamlar sunamıyoruz biz çocuklarımıza. Çok uygun değil okul ortamlarımız. O sıralarda beş saat, ağırlıklı olarak beş saat sabit kalıyorlar. Lütfen evde hareket edebilecekleri, dışarıda hatta açık havada bir aktivite koyun hayatlarına, bir spor dalına, hani dalını hobi edinmelerini sağlayın. Hatta oluyorsa hobiden öteye gidin, profesyonel sporcu olsunlar, ne ala. Onun haricinde başka ne yapabiliriz? Kitap okuma, kitap okuma diyoruz. Çocuk kitap okumuyor. <laughs> Çocuklara kitap okutun demeyeceğim. Hiç çocuklara kitap okutmayın. Kendiniz okuyun. Kendiniz kitap okuyun. Lütfen çocukların kitap okumasını istiyorsanız.
Hocam birinci sınıfa yeni başlayan bir öğrenci nasıl kitap okur?
Evet. Aa, lütfen. Bakın bakalım iki ay sonra şimdi o küçük minik seriler e, çıkacak. Ama tabii ki birinci sınıfa başlayan çocuklara şöyle yapmayacağız yani. Aa, çocuk okumayı söktü. Tamam çocuğum, ben de bugünden itibaren <laughs> kitap okumaya başladım. Hayır. Yani ilk günden siz de kitap okuyun ki çocuk aa hani bu evde kitap okunuyor görsün. Çocuklarla hatta yatarken onlara okuyun. Sonrasında da okumayı sökünce sen de bana okursun ne de güzel olur diye hayaller kurun. Toparlayacak olursak kaygıyı bırakın. Çocuklarımız bizim beyinlerimize bağlanarak hayatı hissediyorlar, hayatı algılıyorlar. Eğer siz kaygılıysanız o da sebebini bilmediği bir şekilde kendini kaygılı hissedecektir. Sizin duygunuzu kendi duygusu zannedecektir. Kaygınız Bırakılabilir bir şeydir. Bakın şu anda korkulacak bir şey var mı? Yok. Hayati bir tehlike var mı? Yok. Rahatlayın ya. Bırakın. Keyfini çıkarın. Okumayı üç ayda da sökse, beş ayda da sökse, bir senede de sökse sadece keyfini çıkarın. Çocuklarınızın keyfini çıkarın. Bu.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu bölümde okula yeni başlayan öğrencileri konuştuk. Bir sonraki bölümde de yine çok ciddi bir kitlenin merak ettiği bir konu. Sınava hazırlanan öğrencilere yaklaşımlarımız nasıl olmalı? Bunu konuşacağız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoşça kalın.